Zaman hayır olsun, saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün Gündän programasının hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunur Gagauziya Üüretmäk Bakanı uşak başçaları baş uzmanı Lidiya Ostaş. Zaman hayır olsun size, Lidiya Dmitrievna. Çok sağ olun.
Zaman hayır olsun.
Hani gelin, kabul ettiniz bizim teklifimizi, geldiniz bugün katılırsınız Gagauziya Gün Gündän programasına.
Sağ olasınız.
Saygılı seyrediciler, bir kısa aralıktan sonra biz gene buluşacağız bu stüdyoda. Kalın bizimle. Lidiya Dmitrievna, nice biliriz, dışarıda yaz zamanı, söyleseniz, nasıl yaz zamanında avtonomiyanın uşak başçaları çalışırlar. Zira nice biliriz, her yıl sıra sıra yaz zamanında kapanırlar uşak başçaları tertiplemek için, diyeceğiz, hazırlanmak için yeni üürenmek yıl için. Burada isterim vurgulamaa, hepsimiz biliriz, uşak başçaları primariyanın balansında. Ama isterim ki siz anladasınız nice Gagauziya Üüretmäk Bakanı baş uzmanı uşak başçalarında.
Polina Dmitrievna, doğru nişanladınız. Hani bizim uşak başçalarımız primariyanın balansında, ama bizim Genel Öğretmek Müdürlüğü bakar nice onlar çalışırlar da biz birlikte primarlarla birlikte savaşırız, hani uşak başçalar çalışsın. Yaz vaktinde onlar, biz hepsimiz biliriz, yıl yıldan artık onlar kapanırlar yazın. En çok vancı kapansın bir uşak başçası kırk beş güne. Bu zamanda öğreticiler kullanırlar kendi kendi tatillerini kullanırlar. De ona hem de uşak başçasında yapılırlar işler, de hazırlanırlar, hani uşak başçası açılsın, uşakları kabul etsin. Çok çok nadir olabilir, hani uşak başçalar kapansın ta uzun zamana. Niçin ki orada geçirilir çok büyük işler, hazırlanır bu uşak başçası, proyektler yapılırlar orada. Ama biz gene de bizim Genel Öğretmek Müdürlüğün başı artık üçüncü yıl biz çalışırız, laf ederiz primarlarla, öyle geldik bu zamana, hani daha az, daha kısa zamana kapanırlar uşak başçası, başçalar. Vardı zamanlar, hani bütün yaza kapanardılar, ama şimdi en fazla kırk beş güne kapanırlar. Biz her zaman teklif ederiz onları, primarları hem uşak başçaların müdürlerini, direktorlarını, hani onlar analara, babalarına anlatsınlar, söylesinler zamandan, söylesinler ne zaman kapanacak, hani analar, babalar hazırlansınlar.
Da izini kullansınlar o zaman açan e, kapalı uşak başçası uşaklar e, bu olsun yer, olsun nerede uşakları bırakma. Başka bir variant var. Hani uşak eğer bir köyde var birkaç uşak başçası, onlar kapansınlar, sırayca kapansınlar. Da bu takım başka uşaklar geçsin, geçirsinler başka uşak başçalarına. O e, prioritet verilir o analara, babalarına, angılar çalışırlar. Angılar için çok önemli uşak, hani onların uşağı gitsin uşak başçasına. Da üüredicilerle birlikte, direktorlarla onlar laf ederler da bulurlar çözüm bu situatsiyaya. Bu takım çok daha çok daha az analar, babalar beğenmiyorlar bu durumu. Bize daha az telefon açarlar da söylerler, hani bu bir zor bir durum. Da kaldılar onlar. Öyle lazım onlar da dinlensinler, hem de uşak başçası lazım hazırlansın yazın, yaz zamanında hazırlansın yeni yıl için. Bu nedenle biz de, analar babalar da artık daha anlayışlı oldular, hem de bulurlar ucunu, bulurlar nereye götürme uşakları yaz zamanında, eğer uşak başçası kapalıysa, yoksa da yer başka uşak başçasında. Var uşak başçalar, isterim nişanlama, angıları kapanmıyorlar, hiç yazın hiçbir güne kapanmıyorlar. Orada direktorlar buldular ucunu, buldular, baktılar nice yap, yapma, öyle hani uşak başçası kapanmasın. Var uşak başçalar bizde hani çok iyi uğurda bulunurlar, çok güzel şartlar var orada. Onlar kapanmıyorlar, hem de onlarda iş yapmak iş yok o uşak başçalarında.
Hangi uşak başçaları kapanmıyorlar? Var nasıl ben söylersiniz?
Çeşmeköy kapanmıyor, Çeşmeköy'ünde uşak başçası, hem de başka Gagauziyanın birkaç, bir altı uşak başçası Gagauziyada, onlar hiç kapanmayacaklar. Onlar öyle karar aldılar. Tomayda istemiyorlar hep primar da söyledi, hani kapanmasın uşak başçası. Bu takım hani uşaklara olsun. Çünkü te, orada o köyde nerede bir uşak başçası, orada daha da zor. Çünkü o yüz, yüz yirmi, yüz uşak yok nereye gitsinler. Bu nedenle onlar çalışırlar, öyle yaparlar. Yılın içinde hazırlanırlar, işleri yaparlar. Hani uşak başçası kapanmasın. Biz isteriz hani analarla, babalarla, analar babalar lazım onlarla laf etme. Onlar istemerseler bulma kolaylık, öyle hani kapamama uşak başçasını. Nerede öyle kolaylık var, primarlar, direktorlarla birlikte bulsunlar, yapsınlar öyle. Biz de kabul ederiz böyle onların onların kararını kabul ederiz de seviniriz. Yani öyle var uşak başçaları.
Var nasıl kapamama uşak başçalarını, ben doğru anladım, öyle mi?
Hı hı, var nasıl. Onlar alırlar karar da kapanmıyorlar bütün yıl. Var, var öyle uşak başçaları, hani angıları kapanmıyorlar. Bu yıl da kapanmayacaklar.
Üürenmäk prosesinin vakıdında onlar barabar hem öğrederler uşakları, terbiye ederler, hem de yaparlar, e, söleyeceğiz, e, tertiplemek işlerini, öyle mi?
Ee, O, daha çok bu uşak başçaları e, iyi durumda. Onların tertipli, güzel o uşak başçaları çok e, böyle çalışma yoksa çok büyük işler orada yok yapma. Bu nedenle onlar e, işlerini e, yazın da işlerler orada. Uşaklar da gezerler bu uşak başçasında. İsteriz nişanlama, hani yazın da var programa uşaklar için, terbiye ediciler hazırlarlar güzel programı. Bizde var yılın programasına göre yıl e, tatil günleri de e, programa hazırlanır onlar için. E, çok güzel günler geçerler uşaklar için uşak başçasında yazında. E, ne kadar daha kreatif öğretici, o kadar daha güzel e, yapar zanaatları da başka e, laf ederler uşaklarla, okuyarlar masal, gezi, gezilere giderler. E, yani var nice çalışma yazında.
Biliriz, hani bütünden Gagauziyanın baş kasabasında Komrat'ta çalışır yedi uşak başçası. İyünün üçünden iyülün on yedisinden kapalı tertiplemek işleri için altıncı, yedinci hem dokuzuncu uşak başçaları. İyülün on sekizinden sentyabrın ikisinden kapanacaklar birinci, dördüncü, beşinci hem de sekizinci uşak başçaları. İsterim gene Lidiya Dmitrievna daha derinden anlatasınız köylerde ne durum bugünkü günler.
Te, köylerde söylerim, daha çok köylerde bizde var birkaç uşak başçası. Çoğu köylerde var birer uşak başçası. Nişanladım ta ileri de hani onlar karar alınır uşak başça, köyde primarla birlikte hem direktör karar alırlar ne zaman kapama, ne işleri yapma uşak başçasında, ne neler lazım yapılsın. Hani uşak başçası olsun iyi durumda da kabul etsin uşakları. Bu işler giderler. Onlar savaşırlar yapmaya öyle hani çünkü bu uşaklar değil sadece Gagauziyanın ama o köyün primar da çalışır kendi yaşayanlar için. Bu nedenle onlar alırlar en iyi kararları. Böyle laf ederler, anaları babaları hazırlarlar zamanından, söylerler, anlatırlar. Ne zaman öyle lazım olsun kanuna göre. Aralık ayına kadar lazım söylesin. Bir, bir, bir dekabr ayına kadar lazım analarla babalarla laf edilsin, söylensin. Ne zaman planlarlar onlar kapanma. Da onlar da hazır olsunlar. Eğer başka uşak başçası köyde yok.
Lidiya Dmitrievna, iki bin yirmi dördüncü yılın yarısı var nasıl söyleme işinden sonra geçti. Siz nicä Gagauziya Üüretmäk Bakannıı, uşak başçaları baş uzmanı söylesiniz, ne yenilikler oldular bu yarım yılın içinde avtonomiyanın uşak başçalarında?
Son zaman böyle baş, düşünerim, ani uşak başçasında bizde geçmeerler egzamenler, biz hazırlamıyoruz uşakları dokuzuncu klasların egzamenine, on ikinci klasların egzamenine, ama bizim de programımız çok dolu, şıralı, hem kaliteli geçer bizim uşak başçalarımızda. Biz Gagauziya Üüretmäk Müdür olarak, müdürlüğü olarak çok çalışırız. Hani bizim uşak başçalarımızda olsun kaliteli üüretmek prosesi, hem uşaklara islää baksınlar, onları onlara güzel programa hazırlasınlar, hem de hem de bilgi versinler o uşaklara, hazırlasınlar onları yaşamak için, onların bugünkü günü olsun güzel, şıralı ve hem de uşaklar onu unutmasın. Gagauziyada elli altı uşak başçasında biz geçirdik bu yılın programalar, festivaller geçirildi, güzel aktsiyalar, nereye katılırlar uşak başçaları, fotokonkurslar, tiyatro konkursu, nereye katıldılar uşaklar, hem de değil sadece uşaklar, terbiye edicilerle, ama analar, babalar da. Yıl yıldan bizim programımız zedelenir, planımız daha çoğalır, çok çok meraklı olaylar geçerler uşak başçasında, dolu hem şıralı her gün. Onlar terbiye ediciler düşünürler, dil mi çok, ama gene de açan bir şey hazırlarız, geçireriz, onlar da sevinirler, katılırlar da yıl yıldan daha daha çok daha çok programalar geçerler uşak başçalarında. Terbiye ediciler daha çok kurslarda kurslara katılırlar, başka kendi bilgilerini büyüldürler. İsterim söylemeye, hani Gagauziyada üçüncü yıl geçer genç terbiye ediciler için okul. Orada da genç terbiye edicilerle hem de öğreticilerle Gagavuz dilinde, Roman dilinde biz laf ederiz, onlara yeni bilgi veririz, nasihat veririz. Onlar onlar da değişirler kendi bakışlar, bakışlarıyla, kendi bilgileriyle başka kolegalarla. Bu da bir çok önemli iş, çünkü biliriz ki bir uşak başçasında terbiye, iyi bir kaliteli öğretici, profesyonel öğretici yapacak güzel kendi işini. Açan o çok bilgili olacak. Bu nedenle biz de savaşırız, onlar bizde hazırlı olsunlar, bilgili öğreticiler.
Kendi sözünüzde söylediğiniz, hani geçirdiğiniz türlü toplantıları, elbetki festivalleri, açık dersleri, konkursları. Ta derinden yakışarsa da anladasınız. Bugün Лучше всех konkursu için uşak başçalarında kaç uşak başçaları katıldı, hem kim ikinci tura çıktı.
Aha. Biz Gagauziyanın üüretmäk müdürlüünün uzmannarı düşündülär, ani okullarda geçer çok önemli bir konkurs en iyi en iyi üürenci. Bu takım düşündük, ani uşak başçasında da geçirelim ilk ilk yıl. Bu birinci sefer geçer bu konkurs, regional regional konkursu en iyi uşak başçasının üürenicisi. Biz hazırladık programmasını, hazırladık reglament, nice geçer, nice geçecek bu konkurs. Anlattık müdür, müdürlere, anaları, babaları bilgili, bilgi onlara verdik. Onlar da yolladılar uşakların videoları. Lazımdı her bir ana yoksa üüredici uşakla birlikte hazırlasın bir video, nerede gösterilecek uşağın becermekleri, iyi böyle çok çok farklı becermekleri. Bu yaşa yani uşak lazımdı göstersin neyi o bilir en iyi, en çok farklı bilgiler. Biz kabul ettik, poşta, poçtaya gönderildi yetmiş iki video. Komissiya toplandı, biz onları uzmanlar toplandı, baktılar onları, koydular puan, baktılar ne kadar hangi video daha güzel. Onlardan yetmiş iki videolardan seçildi yirmi beş. Bu uşaklar teklif edildi Gagauziyanın yaratmak okulunda geçti bu konkurs. Onlar gösterdiler, scenada gösterdiler kendi becermeklerini, anlattılar neyi onlar bilirler yapma en iyi, çalma mı, plastilindän bir şey yapma, anlatma, güzel şiir yoksa planetalar için, gimnastika çok bizde uşaklar gimnastikayı severler, gimnastikayı gösterdiler, gimnastika programmalarını. Analarla, babalarla onlar geldiler bu gün, o geçti beş, beş iyün. Geçti bu konkurs, sevindiler uşaklar da, analar, babalar da. Bu onlar için oldu bir farklı bir konkurs. Çok umut ederiz, hani o geçecek, gelecek yıllarda da olacak, daha büyük düşüneceğiz, nice onu yapmaya, daha çok katılsınlar uşaklar, analarla, babalarla. Böyle bir güzel konkurs geçirildi ilk, ilk yıl. Başka da konkursumuz geçti, çok şıralı, meraklı, angısında, angısında katıldı otuz dört uşak başçası. Bu başka bir konkurs, kolektiv olarak her bir uşak başçası hazırlıyor bir piyesa, tiyatro piyesası. Onu gösterir, komissiya gelir de bakar, da gene not verir, kim ne kadar ne kadar daha güzel piyesa. Onlar daha çoğu oldular Gagavuz dilinde, kimi düşündü Rumın dilinde. Çok meraklı bu işi onlar yaparlar, hazırlarlar. Yıl, o ikinci yıl geçer bu konkurs festival, regional konkursu mas, uşakların masal dünyası onun adı. O da onu da çok Beğeniriz, isteriz daha ilerlesin. Bu yılda, geç, geçen yıldan biz topladık o piyesaları. Hepsi piyesalar bizde var, toplu. Biz onları umut ederiz, hani tiparlayacağız. Tip, de uşak başçalarında yollayacağız bu kiyat, bir kiyat. Nerede bu piyesalar olacak? İleri doğru da göstermeye uşaklara. Bu oldu, bu piyesalar olurlar uşak başçasında bir çok önemli bir iş. Da onlar toplarlar onları, foto, foto yaparlar, video çekerler. Yani uşak başçası için çok önemli bir kolektiv çalışması. Hem de analar, babalar da çok çalışırlar hazırlamakta, hem de uşaklarla katılırlar bu oynamak için piyesaları.
Sağ olun, hani böyle derindän anlatırsınız bugün Gagauziya Gün Gündän programasında. Gagauziya Üüretmäk Bakannıı yılın ilk payında geçirdi anketi ana babalar için. Üürenip hangi dilde onlar evde laf ederler. Anlatsanız, niçin düşündünüz mahsus geçirmeye bu anketi hem de nasıl geçti bu proses?
Biliriz ki uzmanlar e, nişanırlar, açıklarlar, hani ana dili lazım laf edilsin, ana dilde laf edelim biz evde. Ana dili an, ana dili adı da öyle, hani ana bu ana laf etsin, baba laf etsin, bilerse de bu dilleri. Bu nedenle biz düşündük yapmaya, geçirmeye bir anketa, sorduk o, uşak başçanın, uş, uşakların anaları, babalara sorduk hangi dilde, hangi dili onlar bilirler. Kim onlar? Gagauzlar mı, Moldovanlar mı, Ruslar mı, Ukraynalılar mı? Hem de hangi dilleri onlar bilirler de ne dilde onlar laf ederler, hem ne isterler onlar, hangi dil, dil bilgilerini isterler görmek kendi uşaklarında. Katıldılar bu bizim bu cevaplara verdi, cevap verdiler, bu sorulara cevap verdiler analar, babalar. Onlar ama biraz bizi, bizi diyeceğiz üzdü bu situatsiya, çünkü çoyu bizde gagauzlar, anketaya katılan analar, babalar gagauzlar. Ama evde laf ederler, hep onlar cevap verirler, ama evde laf ederler gagauz dilinde, Rus dilinde, Rus dilinde. Neden olur bu bilmiyorum. Onlar söylediler ki biz gagauz, gagauzuz, ama laf ederiz evde Rus dilinde. Böyle bir durum isteriz ki o değişilsin. Eğer ana baba laf, bilir gagauz dilini, hem o gagauz gerçekten gagauz, yoksa Moldovan olsun. Hani onlar laf etsinler o dilde angısını onlar bilirler gerçekten, yardımcı olsunlar kendi uşaklarına. Bu anketa belki biraz onları onlar, onlar da düşünürler, nice yapma daha iyi olsun onların uşaklarına. Biz sorduk ne kadar ne kadar sık onlar katılırlar uşak başçasının programlarında, nerede onlar angıları geçerler gagauz dilinde hem moldovan dilinde. Çoyu cevap verdi, hani sık katılır, kimi ara, ara sıra katılır bu programalara, bu olaylara angılar geçerler. İsteriz o da taa zeedelensin, kollektivlerde de laf etsinler uşaklarla. O dili angılar, angısını bilirler, dil sadece rus dilinde. Yani olsun böyle bir rahat rahat geç, geçsinler bir dilden öbür dile. Olmasın bu bir köstek. Gagauz dilinde laf edelim, Moldovan dilinde angısını biliriz. Çünkü onlar bizim o bizim kolayımız. Biz varınca onları kullanalım. Sonra bizde var, biz geçirdik daha bir anketa, çünkü uşak başçalar çalışırlar öyle, hani analar babalar sevinsinler bizim işimizi, beğensinler. Hem de yüksek nota koysunlar bizim işimize, yani uşaklar, uşak başçalarının işlerinize, işlere. Biz onlara sorarız, bu artık geçer üçüncü yıl, üçüncü yıl biz sorarız uşak, baş, uşak analara, babalara. Neyi onlar beğenirler, neyi beğenirler, nice on, uşaklar neyi beğenirler uşak başçasında, ne programlar geçerler, ne bilgiler alırlar uşaklar, nasıl geçer onların bakışına, nice geçer Gagauz dili öğretmesi, Roman dili öğretmesi uşak başçasında. Nice ne yerler uşakları, onlar beğenirler mi bunu? Sonra neyi görerler başka, neyi isterler onlar, biz onlara soruyoruz, ne isterler onlar, onlar değiştirme, ne problemalar onlar görerler uşak başçalarında, onlar yazsınlar. Bu anketayı kimse bilmiyor, nice cevap verir, anonim bir anketa. Biz ona analiz yaparız. Bitkide o artık analiz hazır. Hepsi uşak başçası direktorlar kabul ederler bu analizi. Onlar da kendileri anal, bakırlar ne değiştirmek, ne değiştirmeye yapabilirler. Bu analizi görerler primarlar da, da birlikte savaşırız yıl yıldan, gün günden çalışma birlikte, yani değiştirme situasyayı değiştirme daha iyi olsun, daha kaliteli, hem iyi şartlarda, iyi uşak başçalarda öğrensin bizim uşaklarımız. Değil sadece onların geleceği için ama onların bugünkü gün için.
Biliriz, Lidiya Dmitrievna, ani Gagauziyanın uşakları pek aktiv katılırlar türlü toplantılara. Bu sırada festivallere de biliriz, hani bu yılın ilk payında geçirdiğiniz iki festival, isteyen bir kanadasınız bu festivaller için.
Biz her zaman açıkız başka festivallere, başka olaylara, angılarını vanca yapsın direktorlar kendi uşak başçalarında. Böyle ilk, ilk festival düşündüğü beşinci uşak başçası, sonra ona katıldı Kıpçak köyün dördüncü uşak başçası, sonra da dokuzuncu uşak başçası. Böyle onlar kendileri düşündüler, kendileri hazırlandılar bu festivallere. Onlara, onlar festivallere de teklif ettiler başka uşak başçalarından uşakları. Dördüncü uşak başçası da onlar da geçirdiler. Da teklif ettiler beşinci uşak başçasından uşakları kendi bu festivallerinə.
Yortulara. Biz de onlara bu işin diploma veririz, sağ ol söyleriz. Hepsi direktörler angılar, angılar düşündüler, hazırladılar ve hem de geçirdiler bu festivalleri. Umut ederiz, hani gelecek yılda da başka festivaller olacak, başka uşak başçalarında teklif etmeye var başka uşaklardan göstermeye, ne hem de bir uşaklar da burada katılsınlar, pay alsınlar. Bu böyle bir değişim bilgilerle hem de kulturamızı gösterelim. Bizde var uşak başçalarda çok güzel kostümler, danslar onlar hazırlıyorlar, şiir, türkü çalıyorlar. Bu çok güzel bir praktika. Biz isteriz o daha genişlensin. İsteriz belki gelecek yıla olacak kolaylığımız, hani çalışalım başka uşak başçaları başka ülkelerden, Türkiye'den, Ukrayna'dan online proyektler var. Uzaktan böyle. Onlara da savaşçıyız katılma. Hani başka yenilikler olsun, çünkü hep eskiyle olmuyor, hep yeni yenileri getirmeye lazım bizim uşak başçasında. İlerleme lazım.
Dooru söleseniz, uzmannar yetişerler mi büünkü günnär Gagauziyanın uşak başçalarında?
Var, biraz var böyle bir uşak başçalarında kim, nerede yok uzmanlar, var nerede gençler gelirler. Değişir, yıl yıldan değişir bu situatsiya, ama onu da direktorlar bakırlar, kontrol altında tutarlar bu durumu, savaşırlar yapmaya öyle, hani olsun uşak, olsun öğretici, olsun uşak. Her yılın biz tavsiye ederiz onlara, nasihat veririz, hani onlar geçirsin, uşak, uşak başçalarında geçirsin açık, açık kapıları, açsınlar kapıları, bir gün olsun öyle. Nerede analar daha aktif gelirler, başka uşaklar gelirler, görürler, nice olur bu, nice geçer bizim işimiz. Şkolalarla çok aktif onlar çalışırlar birlikte, birbirlerine giderler, katılırlar. Şkola teklif eder uşakları uşak başçasından, yoksa şkoladan gelirler uşaklar, katılırlar, böyle farklı aktsiyalar birlikte yaparlar. Biz isteriz, hani açık gün, açık kapılar günü olsun uşak başçasında. Hani hepsi bilsinler ne, ne bizim işimiz de analar babalar da görsünler. Hem de başka uzmanlar da belki büyük liseyden öğrenciler gelsinler, görsünler de ileride olsunlar uşak başçaların uzmanları, terbiye edici, öğreticiler. Çünkü var böyle bir de bir problem, hani uşak da, uşak da azalır, gitgide azalır. Ama biraz canımız acır, hani çok güzel uşak başçalarımız var. Ama orada gün günden, yıl yıldan azalır uşaklar. Bu da bir problemimiz var.
Bilmiyorum onu nasıl çözeceğiz ama hepsi, o da belki bizim elimizde, bakacağız.
Programımız yaklaşır sonuna. Benim kolegalarım gösteriyorlar ama yok nasıl bir size sormayayım. Söylesiniz, niçin bizim genç olanlar lazım ayırsınlar mahsus terbiye edici zanaatını?
Ben sanırım terbiye edici zanaatı o candan bir zanaat. Ona da, ama ona da lazım hazırlanalım. Zor bir şey değil. Çünkü uşaklarla çalışmak o bir mutluluk, mutlu verir, mutluluk verir insanlara. Lazım, biz de çok seviniriz açan gelirler gençler. Hani uşaklar da, uşaklarda olsun öğreticiler kaliteli, bilgili, bilgili hem de çalışsınlar bizim uşaklarla öyle, hani onlar da büyüdükçe olsunlar, onlar da geri dönsünler, onlar da olsunlar terbiye edici. İsterim söylemeye, hani biz de savaşırız yapma, hani daha kolay olsun öğreticilere, de onlar da ta olsun bizim aramızda iyi öğreticiler. Biz de bunu da nişanlamak isterim. Bu sene, bu yıl yaptık bir konkurs, onun adı dil dil kuşağı, dillerin gök kuşağı, dillerin gök kuşağı bir konkurs, angısında pay aldı kırk sekiz öğretici, terbiye edici Roman hem, hem Gagauz dilinde. Böyle altı komandada biz onlar, onlara verdik soru, onlar cevap verdiler de kazandı bir komanda. Başka farklı köylerden, uşak başçalarından öğreticiler, onlar bir komandada oldular, onlar kazandılar. Biz de onlara ödül, diploma verdik, onlar da sevindiler. Gitgide biz de çalışacağız, yapma, düşünme, hani hepsimiz birlikte çalışalım uşaklar için. Bizim bugünkü onların yaşaması güzel olsun hem de ileride de.
Söyleseniz, devletin tarafından var mı ne yardım genç uzmanlara?
Var, var. Biz biliriz ki onlar e, üniversiteyi bitirince yoksa koleji, onlar varınca gelsinler uşak başçasında çalışmak, onlara da bu için ödenir e, para. Ama ben sanırım hani beklemeden de çok para da olsun, yani havezden işleme, çalışma, o zaman hem de sen kendini iyi duyacaksın, hem de uşaklar da sevinecek. Hani sen onların yanındaysın, onlara bilgi hem de sevgini verirsin.
Sağ olun, tabii söyleyeceğim. Lidiya Dmitrievna, geldiniz, derindän anlattınız uşak başçaların durumu için. Sanırım, hani geleceği yılda siz hepsi bu işleri angılarını lazım da çalışasınız, sanırım, hani bakacağınız da ileri doğru da bütün Gagauzyanın hepsi yaşamak yerlerinde olacak o kadar terbiye edici ne kadar lazım olsun.
Hepsi birlikte yapacağız.
Saygılı seyredicilerim, Gagauzyanın yaşayanları, tabi sistem getirmeye, hani bugün bize stüdyoda bulundu Gagauziya Üüretmäk Bakanlığı'nın uşak başçaları baş uzmanı Lidiya Dmitrievna Ostaş. Ben size söyleyeyim, kalın sağlıcakla, gelen buluşlardan kalın G R T kanalında.